Şimdi mevzunun ana fikrini burası teşkil ediyordu. Zaten fihristinde de az önce okuduğu gibi arkadaşım yine aynı yer vardı. Biz şuradan kısaca bir özetini yapıp yolumuza devam ediyoruz. Cenab-ı Hak dünyayı bir bayram yeri yaptığını, ruhaniyatı o bayram yerine gönderdiğini, o ruhlara da bir ceset giydirmiş. Fakat o bayramdaki nimetlerden istifade etmeye muvafık bir ceset giydiriyor, o dünyaya gönderiyor. Sonra o bayram yerini asırlara, senelere, kıtalara, günlere bölüyor. Ulvi bir bayram yapıyor. Sonra yeryüzüne iniyor, dünyaydı. Özellikle yeryüzünde, özellikle bahar ve yaz zamanında küçük taifeler için öyle şaşalı bir bayram yapıyor ki Cenab-ı Hak, âli tabakada bulunan ruhaniyatı, melaikeleri ve semavatın sakinlerini seyre celbedecek bir cazibedarlık halk ediyor o bayram yeri olan yeryüzünde. Ruh-i zeminde öyle bir cazibedarlık koyuyor. Ve ehli tefekkür için öyle şirin bir mütalagah oluyor ki akıl tarifinden acizdir. Üstad bakıyor tarlaya, buğday tarlasına, maddesi, kışırı, posası kimin olursa olsun, yani şu tefekkür üstadı bana yeter diyor yani. Ehli tefekkür için öyle şirin bir mütalagah oluyor ki ruh-i zemin, akıl tarifinden acizdir. Fakat buraya kadar anlattık. Yani az önce de temsilde olduğu gibi birisi seni ziyafete davet ediyor. Bir gün, iki gün, üç gün yediriyor. Birinci katta, ikinci katta ikramlar, şahane şeyler yapıyor. Birinci yaşta, ikinci yaşta, üçüncü yaşta. Sonra belli bir yaşa işte, beşinci yaşa işte, ne bileyim 20, 30, 50 yaşına gelince tutuyor seni apartmanın beşinci kattan aşağı atıyor. Kahhar ve Mümit ismi senin üzerinde tecelli ediyor. Allah'ın rahmetine bu nasıl uygun düşüyor? Bir baharda hayvanatın gitmesi, bir baharda o masnuat-ı sagirenin telef olması Allah'ın rahmetine nasıl uygun düşüyor? İşte bu uygunluk yönü anlatılacak bu 17. sözde. Firak ve mevtin tecellileri Allah'ın rahmetinin şumulüne ters değildir. Uygunluk yönleri vardır. Onlar böyle hırpalayıcı veyahut da insanın ne bileyim hoşuna gitmeyen şeyler değil. Fakat insan hodgam ve zahir perest olduğundan dolayı 18. sözde anlatılıyor. Her şeyin zahirine bakar, çirkinlikle hükmeder.
Şimdi burada zahirine bakmadan hakikatine bakacağız. Ne kadar uygun yönlerin olduğunu, özellikle insan hakkında hiç ters olmadığını, yani rahmete ters olmadığını, bilakis insanın mevt ile dünyadan o bayram yerinden alınması insan için bir taltif olduğunu, bir rahmet olduğunu ifade edecek. Bu sualimizin cevabı yalnız bu mevzuda bildirildiği gibi değil, Risale-i Nur'un başka yerlerinde de var. Mesela 24. mektupta teferruatla anlatılıyor. Ah, vah dedirten meseleler hakikatte öyle olmadığını, ahsene külle şeyin halakah ayetinin tecellisi, ayetinin sırrı kainatta her yerde tecelli ettiğini, yani Allah'ın yarattığı her şey güzeldir. Fakat güzellik iki çeşittir. Ya hüsnü bizzat veyahut da hüsnü bilgayrdır. Biz hüsnü bizzatları görüyoruz. Bizzat güzel olan şeyleri görüyorsun. Bahar gibi, yaz gibi, gençlik gibi, nimet gibi. Bir de vardır ki dolayısıyla bir güzellik var. Baharın gitmesi gibi, gençliğin gitmesi gibi ve malın elinden çıkması gibi ve musibet gibi, deprem gibi, zelzele gibi hadiseler. Dolayısıyla bir takım güzellikleri doğuran yaratma olaylarıdır, hadiseleridir. Bunlar da güzellerdir ki Kahhar ve Mümit isminin tecellisidir. Burada söylediği gibi. Neticede Kahhar ismi ve Mümit ismi tecelli ederek firak ve mevte mazhar oluyoruz. Hem sevdiklerimizden ayrılıyoruz firak gibi, hem de kendi lezzetlerimize mevte mazhar oluyoruz. Zaten mevt denilen şey firak oluyor. O zaman sualimizin kısaca şu oluyor. Allah'ın rahmeti mevte nasıl müsaade ediyor? Rahmeti her tarafı kuşatan Allah ölüme nasıl müsaade ediyor? Mümit ismiyle nasıl bağlaşıyor? Buradan uygunluk yönleri şimdilik anlatılacak. Bu sual burada mukadderdir, yoktur. Biz de onu harici olarak zaten parantezinde yazmışız. El cevap da yine yoktur fakat burada cevabına geçiyor. Evet.
Hocam muvafık düştüğünü ismi hakimler anlıyor değil mi?
Efendim?
Muvafık düştüğünü ismi hakimler.
Bilinebilir. Yani Hakim isminin muktezasınca bu böyle olması gerekiyor.
Gerçek hizmet.
Yani muvaffakat yönü anlatılacak. Uygunluk yönü şimdi nazara veriliyor. Sani-i Kerim Fatır Rahim her bir taifenin resmi geçit nöbeti bittikten ve o resmi geçitten maksut olan neticeler alındıktan sonra ekseriyeti itibariyle dünyadan merhametkerane bir tarz ile tenfir edip usandırıyor. İstirahata bir meyil ve başka bir aleme göçmeye bir şevk ihsan ediyor. Ve vazife-i hayattan terhis edildikleri zaman vatanı aslilerine bir meyelanı şevk engiz ruhlarında uyandırıyor. Evet, yani böyle bir tecelli ile, böyle bir icraat ile onların da o bayram yerinden alınmaları onlara zor gelmiyor. Dolayısıyla rahmete de ters düşmüyor. Yani düşünün, bir bayram yerine gittiniz, envai türlü yiyecekler ve içecekler var. Fakat belli bir zaman sonra en âlâ bakladan yiye yiye bıktınız. Sonra sizdeki yiyecekteki hani dilinizdeki tat alma duygusu gitti. Dizlerini tutmaz oldu. Ne yapıyorsun? Başka bir yer istiyorsun. Bir mod değiştirmek istiyorsun. Ya burası güzel değil mi? Yani güzel ama insan teceddütten lezzet alıyor. Ortam değişikliği istiyor. En âlâ bir sitede oturan dahi bir yer değişme ihtiyacı hissediyor. Her gün bıldırcın eti yiyen Yahudiler bıkmışlar yani. Yani ya Musa Aleyhisselam'a işte dua et Rabbine de bize yerin bitirdiklerinden versin. Soğan gibi, sarımsak gibi böyle şeyler istemişler. Bak sürekli bıldırcın etinden dahi sıkılmışlar, bıkmışlar. Normal bizim işte ne bileyim beğenmediğimiz şeyi istemeye başlamışlar. Demek ki insanın bak bu ruhundaki ihtiyaçları da yine Cenab-ı Hak veriyor. Bayram yerinden istifade etmeye muvafık teçhizatı verdiği gibi orada sürekli kalma iştiyakını değil, bilakis oradan bıkma gibi bir haleti de Cenab-ı Hak sana ihsan ediyor rahmetiyle. Dolayısıyla oradan ayrılman sana zor olmuyor. Rahmete ters düşmüyor. Ne yapıyor? Resmi geçidini yaptın. Gerekli maksut neticeler senden alındı. Sen de gerekli maksuttan o bayramdan istifade ettin. Sonra ekseriyet itibariyle ne yapıyor Cenab-ı Hak? Dünyadan merhametkerane bir tarz ile tenfir edip usandırıyor. Yani böyle hani kahharcasına da değil.
Şey,
Merhametli bir şekilde seni usandırıyor. Ya artık gelse de ölüm diyorsun, bir gitsek yani. Vatanı aslimize gitsek, ahbaba kavuşsak. Yani gidip eğer hakikaten insan olan bir insanın ruh dünyasına girebilsen, Dünyada sadece dakika ve zaman doldurmak için başka bir yerleri bekliyor olduğunu göreceksiniz. Yani birçok imanlı ihtiyarlarda bunu müşahede etmişiz yani. Babam benim en son hastanede başındayken Ya Rabbi dedi artık yeter dedi. Hani ben kendimce. Ya o tarafa ya bu tarafa dedi artık yani. Ya sıhhat ile beraber dünyaya gideyim veyahut da yani ahirete gideyim diye diğer taraf kabul oldu tabii ki. O zaman da şey yaptı.
Biraz bu bile rahmet aslında yani.
Ya böyle bir haletin olması onda bir rahmet oluyor.
Izdırap çekiyor yani.
Ya düşün ki hissiyatları şiddetli, bir gencin hissiyatı gibi. Hayata şiddetli hissiyat ile bağlanmış. Fakat o bayram yerinden istifade etmeye muvafık vücudu cismanisi yoktur. Bak başta söyledi ya, burada bir ceset giydiriyor, cismani bir vücut veriyor. Neye? O ruha veriyor, o bayram yerine gönderiyor. Peki ruh bayram yerine gelmiş fakat cismani vücudu yoktur. Var, yarım. Yani hesapsız mehasin ve inamattan istifade edecek, etmeye muvafık vücudu cismanisi yoktur. Sadece elleri yoktur. Ayakları yoktur. İşte ruhu var ve gözleri var. Görüyor fakat ruhtaki tutma, koşma, ne bileyim oynama,
Mahrum kalmış.
onda da mahrum kalmış. Ceset ona müsait değil. Ve tam hayatın lezzetinin içerisinde onun için ne olurdu? Ciddi bir sıkıntı olurdu. Fakat Cenab-ı Hak ne yapıyor? Böyle yapıyor. Onun ruhunda dünyadan tenfir eder bir halet veriyor. İştiyaklı olsa bu sefer ne yapacak? Çıldıracak gibi bir hal olacak. Hatta böyleleri oluyor.
Hadi intihar.
İntihar hadiseleri bile vuku buluyor. Genç, genç yaşta kazı ediyor. Şiddetli hissiyatla dünyaya bağlanmış. İmtihan gereği olarak artık Cenab-ı Hak ona o haleti vermemişse, o da şiddetli bir şekilde hakikati görmemişse, bu sefer ızdırap çekiyor. Arkadaşlarına, şeylerine bakıyor, koşuyorlar, ne bileyim oynuyorlar. O dünyadan işte koşuyor. O ise yatağa ve ne bileyim tekerlekli sandalyeye mahkum olmuş. Çıldıracak gibi oluyor. Eğer iman imdadına yetişmezse, dünyanın hakikatini ve mahiyetini bilmezse azap içinde azap çekiyor. Dolayısıyla böyle şeylerin devası yalnız Kur'an oluyor. Dünyanın hakikatini öğrense, ben bugün ayrıldım, o da yarın ayrılacak. Ben bu haletten ahiret için daha iyi çalışabilirim. Yani Hastalar Risalesi tamam okursa tamamen derdine bir deva bulacak.
Bunun devası Kur'an olmalı. Yani bunun devası Kur'an olmalı.
Evet, ancak o.
Fakat ekseriyet itibariyle zaten dedi bu dünyada %100 değil. Hani az önce suale işte cevap şey gelebilirdi ki şöyle bir sual. Adam işte genç yaşta o bayram yerinden ayrılıyor. Hiç tenfir etmeden şiddetli ızdırap çekiyor. Bu rahmete nasıl muvafık düşüyor? Zaten bu %100 değil. Ekseriyet itibariyle Cenab-ı Hak dünyadan tenfir edip, nefret edip uzaklaştırıyor. %100 değil. Yoksa imtihan bozulurdu. Sırrı imtihan bozulurdu. Fakat diğerleri de Kur'an'dan terbiye alsa, Kur'an hakikatleriyle beraber hayata baksalar, onlar da dünyadan usanacaklar. Ama Cenab-ı Hak merhametiyle beraber vücudu cismani noktasında uzaklaştırıyor. Hissiyat olarak uzaklaştırıyor. O da daha müşteri olmuyor. Bu sefer rahmete de ters düşmüyor. İstirahata bir meyil ve başka aleme göçmeye bir şevk ihsan ediyor onların ruhlarında. Bu sefer hayat vazifesinden ölüm ile terhis edildikleri zaman asli vatanları olan cennete ruhlarında şevk engiz bir meyelan uyanıyor. Şevkli, coşar bir hal uyanıyor. Bu da rahmete muvafık geliyor. Hem o Rahman'ın nihayetsiz rahmetinden uzak değil ki, nasıl vazife uğrunda mücahede işinde telef olan bir nefere şehadet rütbesini veriyor ve kurban olarak kesilen bir koyuna ahirette cismani bir vücudu baki vererek sırat üstünde sahibine Burak gibi bir bineklik mertebesini vermekle mükafatlandırıyor. Öyle de şöyle diyelim.
Bu hadis değil mi Ahmet abi?
Evet, rivayetler burada.
Hadis olması lazım.
Evet.
Kurban olarak kesilen cismani bir aynen abi.
Hadis dedi mi? Hadis dedi mi? Evet. Yoksa sahih midir?
Kurban olarak bir koyuna ahirette cismani bir vücut vererek
Devam Acaba kurban olarak kesen bir konu ait İsmail Vücudu Baki verecek sırat üstünde sahibi gibi bir niye kurban kesen bir koyun.
ya ne? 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 Ne?
Hadis mükafatlandırıyor.
Sen şeyde geçiyor,
2252 var mı?
17 sözü
Orada geçiyor.
O arada geçelim.
10 tane. 11 tane.
Elinde Cismani
Hayır.
Evet, şuna ne yapıyor Cenab-ı Hak? Nefere şehadet rütbesini veriyor. Koyuna bir buraklık, bineklik mertebesini veriyor.
Bu ahirette ne Ahmed abi?
Efendim?
Ahirette olan şey mi? Koyuna
Evet. Evet. Hem o Rahman'ın nihayetsiz rahmetinden uzak değil ki. Yani şurada bir mana anlatıyor. Şuradan şuraya kadar arkadaşlar. Bak şuraya kadar bir mana anlatıyor. Bu anlatılan mana Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden uzak değil. Böyle olabilir. Rahmetinin muktezasınca böyle olması gerekiyor. O da nedir? Nasıl? Misal olarak bunu anlatıyor. Sonra öyle de hakikate tatbik ediyor. Şu bilinen bir şey. Zaten misaller bilinen bir şeyden bilinmeyen bir şey anlatılır. Bilinmeyen bir şeyi anlamak için bilinen bir şey basamak yapılır, örnek verilir. Din hakikatlerinde öğrendiğimiz ve bildiğimiz şu ki, vazife uğrunda mücahede işinde herhangi bir cihat yapıyorken, mücadele ve mücahede veriyorken bir nefer telef olsa ne oluyor Cenab-ı Hak? Ona şehadet rütbesini veriyor. Bu bir. Ve kurban olarak kesilen bir koyuna Cenab-ı Hak ne yapıyor? Allah için kurban olduğundan dolayı, o yolda meşakkat çektiğinden dolayı ahirette cismani bir vücudu baki vererek sırat üstünde sahibine Burak gibi bir bineklik mertebesini vermekle mükafatlandırıyor. Burak gibi bir bineklik mertebesini veriyor. Bir mertebe kazanıyor, bir mükafat kazanıyor yani. Yoksa Cenab-ı Hak seni istihdam etti, seni mesela hizmet ettirdi, kullandı fakat sana hiçbir şey vermedi değil. Hayatta dahi hayatımızın gayesinin %99'u Cenab-ı Hakk'a ait iken, bize ait olan bir tarafı iken bize mükafat olarak verilmiş yani. Seni esmasının tecelliyatına bir mazhar, bir meşher olarak halk etmiş iken sana ücret vermemezlik yapmıyor. Senin de nefsani bir ücretini o faaliyetinin içerisine Cenab-ı Hak koyuyor. Sen onun içinsin. Fakat bütün bütün seni mahrum etmemiş. Sana da bir lezzet, peşin bir lezzet veriyor. Hayattaki lezzeti. Ücretini alıyorsun yani. Şimdi Allah için mesela bir nefer şehit olduğu vakit ona şehadet rütbesini veriyor. Bir mükafattır. Koyuna dahi bir buraklık ve bineklik mertebesini veriyor. Aynen bunlar gibi öyle de Cenab-ı Hakk'ın Rahman'ın rahmetinden uzak değil şu mana. Ziruh ve hayvanatın dahi Kendilerine mahsus vazife-i fıtriye-i Rabbaniyelerinde Rabbani fıtri vazifeleri var. Ruhluların ve hayvanların. Allah'ın dünyada ona yüklemiş oldukları bir takım vazifeleri var. Ve evamir-i Sübhaniye'nin itaatlerinde,
Emir.
Sübhan'ın emirlerine olan itaatlerinde, Allah'ın emirlerine bir itaatleri var.
Onlar açacak mısın abi yoksa geçiyor musunuz?
Şimdi cümleyi bütünüyle şey yapalım, sonra kelimelerine inebiliriz. Yani kısaca şöyle diyoruz. Dünyada ruhlular ve hayvanlara Cenab-ı Hak bir takım vazifeler yüklemiş. Onlar da o vazifeleri yerine getiriyorken telef oluyor. Veyahut da şiddetli meşakkat çekiyor.
Devenin yük kaldırırken ölmesi gibi mi?
Nasıl?
Deve yük taşırken ölüyor.
Ölüyor veyahut da hayatta bir takım bütün yük çekiyor.
Eşek.
Yani hayatta hep yük çekiyor. Onlar sonunda ölüyor yani mesela. Ve şiddetli meşakkat çeken ziruhların onlara göre bir çeşit mükafat-ı ruhaniye ve onların istidatlarına göre bir nevi ücret-i maneviye o tükenmez hazine-i rahmetinde bait değil ki bulunmasın. Dünyadan gitmelerinden pek çok incinmesinler, belki memnun olsunlar. La ya'lemu gaybe illallah. Yani şu vazife uğrunda şehit olan bir nefer, vazife uğrunda mücahede ederken telef olan bir nefere şehadet rütbesini verdiği gibi bir koyuna, yani kurban olarak kesilen bir koyuna Burak gibi bir bineklik mertebesi verdiği gibi Cenab-ı Hak yine Allah'ın evamiri tekviniyesini yerine getirirken telef olan, zahmet ve meşakkat çeken ruhlular ve hayvanatın dahi ahirette mükafat-ı ruhanileri var. Ücreti maneviyeleri Cenab-ı Hakk'ın hassiz rahmetinden uzak değil. Allah'ın rahmetinin gereği olarak ahirette bunların ücreti maneviyeleri ve mükafat-ı ruhanileri var. Ondan dolayı dünyadan gitmelerinden pek çok incinmesinler. Belki memnun olsunlar ki dünyada meşakkat bitti, ahirette ücret almaya gidiyoruz.
Evet.
Yok bu bilmiyorum yani.
Yani çok değil.
Hadi gidiyoruz.
Bunu Üstad Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin muktezasınca artık hangi ayetten hangi hadisten iktibas ederek çıkarmışsa ve bir delili bu.
Ceza.
Mesela bir nefer vazife uğrunda telef oluyor, şehadet rütbesini alıyor. Bir koyun işte kurban olarak kesiliyor, bir meleklik mertebesini alıyor. Fakat diğer hayvandır, devedir veyahut da öküzdür hayatta bir sürü meşakkat çekmiş. Yani çift sürmüş, tarla sürmüş bu öküz. Değil mi? O da ziruh, o da hayvanat.
Olacak.
Veyahut da diğer işte kedi, köpek veya başka hayvanlar hayatta zahiren biz görüyoruz zahmet ve meşakkat çekiyorlar. Peki bunların ahirette hiçbir mükafatı yok mu? Var işte. Onların kendilerine, onlara göre bir çeşit ruhani mükafatları ve onların istidatlarına muvafık ücret-i maneviyeleri Allah'ın rahmetinden uzak değil. Yani bakıyorsun ki hakikaten kelptir, işte hayvandır, öküzdür, ihtiyarlanmış böyle hayattan bezmiş bir vaziyetleri gözüküyor.
Ama birbirinden hakkını kaybedebilirler mesela hayvanlar.
Ve o hayvan o zamana kadar Peygamberimize işte vaziyetini şikayet eden deve gibi beni şimdiye kadar meşakkatli işlerde çalıştırdılar, çalıştırdılar, şimdi beni kesmek istiyorlar diyor. Yani bir hakikati dile getirmiş ve bir takım meşakkatler çekiyorlar. İşte Cenab-ı Hak onlara ahirette ruhani mükafatları vardır onların.
Bunlar da bize.
Allah'ın rahmetinden uzak değil. Ondan dolayı bunlar dünyadan gitmelerine, hani mevzumuzun manası neydi? Mevzumuzun ana gayesi.
Şey,
Onların dünyadan gitmeleri, bu bayram yeri olan dünyadan gitmeleri Allah'ın rahmetine nasıl muvafık düşüyordu? Rahmete muvafık düşüyor. Çünkü gidecekleri yerlerde burada ücret-i maneviyeleri var.
Ücret.
Onun için dünyadan gitmeleri onları çok incitmesin.
Manevi ücretler var.
Belki memnun olsunlar ki zahmet ve meşakkat bitti, ücret almaya gidiyorsunuz.
Ücret.
Eşeğe altın.
Şimdi bu rahmete uygun mu değil mi? Uygun, rahmete ters değil.
Hocam.
Dünyada meşakkat çekiyor, ahirette şeye gidiyor, ücret almaya gidiyor.
Artık manevi ücret al.
Namaz kılıyor.
Onlara göre bir çeşit mükafat ruhani, ücret manevi.
Parasını
Eşeğe altın semer tamam mı? Atı altın, atına altın bina.
altından
Artık onu bilemiyoruz. La ya'lemul gaybe illallah.
Şimdi onlara göre bir çeşit mükafat ruhani.
Tabii bunları şeyler için düşünüyoruz değil mi abi? Yani Allah'ın emir ve itaatlerine karşı şeyler. Allah'ın emirlerine itaat edenlere karşı hayvan olsun, insan olsun.
İhtiyar.
Hayvanlarda aklında
Vay ona veriyorlar.
He.
hepsi aynı.
Diğer teklife girmeyenlerin hepsi evamir-i sübhaniyenin itaatlerinde, vazife-i fıtriye-i rabbaniyelerinde. Onların şunlara geliyoruz. Bunları demiştik açalım diye. Evamir-i tekviniye dediğimiz Cenab-ı Hak yaratılışta onlara fıtri bir takım vazifeler yüklemiş. Vazife-i fıtriyesi bu. Süt vermek, yumurta yapmak. Onlar da kendilerine mahsus o vazifeleri yerine getiriyorlar. Ve itaat ediyor yani. Veyahut da Sübhan'ın bir takım emirleri var. İşte çift sürmek, tarla sürmek gibi. Veyahut da başka hayvanatı, başka vazifeleri var. Fıtri olarak o vazifelerini yerine getiriyorlar. Aslında onlar lezzetlerini takip ediyorken mesela arı lezzetini takip ediyor. Fıtratında ve yapısında olan şeyi yapmaya çalışıyorken Bilmeyerek Cenab-ı Hakk'ın emirlerine imtisal ediyor. Notalarda bunu anlatıyor. Yani bilsin, bilmesin, tekvini emre itaat etmiş oluyor. Bu noktada bakıyorsun ki 3 ay yaşında sonra telef oldu. Vefat etti, öldü. Şimdi bu arının vazife-i fıtriyesi Rabbaniyesini yerine getiriyorken telef olması, onun ahirette bir çeşit mükafat maneviyesi vardır. Manevi mükafatları olacağı Allah'ın rahmetinden uzak değil. Dolayısıyla o aleme gitmeleri de onları incitmesin, belki memnun olsunlar. Sonra tabii ki gaybı Allah bilir. Biz Allah'ın rahmetinden ümit ederek bu manaya intikal ettik. Üstad veyahut da bu manaya intikal edişini, bu hikmeti söyleyişi rahmetin muktezası olarak gösteriyor. Fakat sadece rahmetin muktezasınca bu böyle olacak değil. Yine ayetlerde, hadislerde buna işaret eden bir takım işaretler vardır. Onu üstadtan sormak lazım. Veyahut da ehlinin araştırmasına bırakıyoruz onu. Biz burada bu manayı anlıyoruz. Burada ifade edilen mana. Şimdi bundan sonra lakine geliyor. Ziruhların en eşrefi olan insan bu alemden göçmesi Allah'ın rahmetine nasıl uygun geliyor diye insana geliyor. O da 5-6 tane vecihler var. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü anlatıyor zaten burada. Bunlardan dolayı insan ahirete gitmekte zorlanmıyor. Bir takım haletler halk ediyor insanda. Dolayısıyla dünyadan gitmesi o insanı çok incitmiyor. Sonra insana geçiyor. Yani bundan sonrası
İnsan.
insanın ölmesi rahmete nasıl muvafık düşüyor? Cevabımız, sualimiz bu. İnsanın mevte mazhar olması Allah'ın rahmetine nasıl uygun düşüyor? O uygunluk yönü anlatılacak.